Ve siyah üzümün de sonu. Bu mevsimde bu kalitede biraz zor bulunur. Yani evet. Yenisine başladık.
Sen şunu kolay salkım al abi.
Ticarette en çok yapılan üzüm bu bölgemizde. Köhnü.
Siyah, kırmızı, beyaz. Başka da cinsimiz yok.
Başka da yok.
Daha önceden sebze halinde komisyon dükkanım vardı. Orayı bırakıp Almanya'ya gittim. 13 yıl orada kaldım. 2010 2010 şey 2000 2013 arası. 2013'ten 2024'e kadar bu işle iştigal ediyorum. Allah'a çok şükür kazancımız iyi, kalitemiz iyi. Ürün kalitesi ve verim olarak, kazanç olarak Türkiye'nin birçok çiftçi bölgesinden daha iyiyiz diyebilirim. Ürünümüzü Türkiye'nin her yerine pazarlayabiliyoruz çok şükür. Çünkü burası bir cazibe merkezi, kendine ait bir kliması ve iklimi, toprak yapısı olduğundan dolayı Türkiye'nin her bölgesine 10. ayla kimi zaman 1. aya kadar sarkabilen dalında kesimlerimiz var. Bölgemiz gerçekten yani Türkiye'de birim alanda ton, yani kök başına tonaj ve en çok tonaj veren ürün. Artı hiçbir soğuk hava deposuna koymadan dalından koptuktan sonra 15 gün bozulmayan bir cins. 10. ay ile 12. ay arasında 1. ayda diyebilirim ki dalından üzüm koparılan tek bölge. Kendine ait bir kliması var. Bunu büyük tüccarların ve ihracatçıların bizim bölgemize gelebilmesi için onlara imkan sunmamız lazım. Onlara hizmet vermemiz lazım. Hizmet vermek için tesis olması lazım. Tesis yapmak istiyoruz ama tesis yapamıyoruz. Yani bu bizi üzüyor. Artı ya çiftçilerdeki birlikte olmama, yani birlikte hareket etmeme, işte hani o benim kazancımdan onun kazancından benim mutlu olmamam ister istemez birlikteliğin önündeki en büyük engel. Bu da bizi daha rahat ve daha hızlı büyüyecekken işte önümüzü kapatan engeller. Zulmetmeden, zulme uğramadan standardı koyabildiğimiz tüccarlarla ve çiftçilerle bir araya gelip fiyatı belirlediğimiz, herkesin mutlu olduğu bir ortamda ticaret yapmak istiyorum.
Burada ürettiğiniz üzüm cinsleri hakkında da bilgi alabilir miyiz?
Evet, bölgemizde değişik renklerde üzümlerimiz mevcut. Kırmızı, siyah, beyaz.
Beyaz sanırım Elazığ yöresine has.
Elazığ ağın beyazı olarak bilinir.
İsmi de var.
Raf ömrü çok yüksek, lif oranı çok yüksek. Yani çok lifli bir ürün olduğu için güneşe bıraktığınız zaman bile yazın ortasında bir hafta 10 gün boyunca tanede herhangi bir bozulma olmuyor. Belki dallarında kuruma olabilir. Onun için manav marketin çok çok tercih ettiği bir ürün. Çünkü fire vermiyor. Yani bozulma oranı az olduğu için bütün bölgelerin manav marketleri özellikle bizim üzümümüzün hasat zamanını bekliyor. Onun haricinde siyah öküz gözü bizim bölgemizde artık yavaş yavaş azaldı ama köhnü dediğimiz üzüm siyahta çok daha yoğunlukta. Onun da hasadı 11. aya kadar sarkabiliyor. Kırmızı üzüm aynı şekilde kırmızı üzümün de hasadı 9. ayla 11. ay arasında oluyor. O da kırmızı üzüm. Onun haricinde bölgemize yavaş yavaş işte çekirdeksiz üzüm, Red Club, Antep karası şeklinde üzümler de artık gelen tüccarların talepleri üzerine artık bunlar da rağbet görmeye yavaş yavaş ekilmeye başladı. İnşallah bu dediğim gibi işte paketleme olaylarını ve tüccarlara soğuk hava deposu imkanları sunduğumuz zaman inşallah dünyanın değişik bölgelerindeki ülkelere de üzüm göndereceğiz diye düşünüyorum.
Herif dört posta gitti geldi, dedi abi dedi dört postadır satamadım Oğuz abi. Niyeyse bilmiyorum.